Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Benim keyfim bomba gibi. Sıfırdan minimum map'le oynadığımız Lycan serisinin 15. bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Ramazan var. Ramazan'a da buradan selam olsun. Burası bizim loncamızın arkadaşlar kuyumcusu. Kuyumcu burada zümrüt simyacısı var. Sunak muhafızı, lonca yöneticisi, yani her şeyimiz burada. Sarı bayrakta bu alandayız arkadaşlar. Kuyumcu arıyorsanız, zümrütçü arıyorsanız burada basabilirsiniz. Destek olursunuz loncamıza. Şimdiden teşekkür ederim. Buraya da bir tanıtmak istedim. Şimdi bir içerikle geldik. Ramazan'la ortak olarak biz münzevi etkinliğine katıldık ya. Orada Ramazan bunları topladı yerden. Artı 6'ya kadar bastı. Bunların hepsini artı 7'ye basacağız. Artı 8'e, artı 9'a basacağız. Daha da var elimizde. Malzemelerini aldık. 8-9 malzemesini de toplayacağız. Bakalım ne kadar çıkacak. Tahta ayakkabılar 70M civarında. Bakır kolyeler 1 won, 1,5 won civarında. Bambu deriler 70M civarında, gümüş kolyeler 1,5-2 won civarında. Yani altın küpeler 1 won artı 9'ları, bakır küpeler de yine aynı şekilde pahalı, tahta ayakkabılar vesaire. Bunları basacağız. İnşallah güzel kazanç sağlanırız buradan. Bakalım ne olacak. Ufaktan başlayalım. Like'ınızı, yorumunuzu ve kanala aboneliklerinizi de bekliyorum. Teşekkür ederim şimdiden. Bunları artı 7'ye basıp geliyorum. Bakalım ne kadar geçecek, ne kadar yanacak göreceğiz. Bu arada Ramazan'dan bir 85M para aldım. Onu da söyleyeyim. Para oradan geldi yani. Bende bir 70-75M vardı. Ramazan'da ortak giriyoruz yani. Bende fazla para yok aslında, yapmayalım dedim de. Kendisi bayağı bir istedi yani. Bu gece halledelim dedi. O yüzden kıramadım kendisini. Bakalım inşallah buradan karlı çıkarız. Yani benim için önemli olan içerik çıkması. Yani buradan ben bir şey kazanmasam bile olur. Önemli olan içerik, deneyelim bakalım. Lonca ile böyle Ramazan'la bir şeyler yapmak güzel oluyor gerçekten. Bakalım şu an bayağı bir şey geçti inşallah. Önemli olan 8'e ve 9'a geçmesi. 9'a geçerse güzel kazanacağız bakalım. Evet, malzemeleri aldık geldik arkadaşlar. Bayağı bir para gitti ama hallettik. Hadi bismillah, artı 8 artı 9 malzemelerini aldık. Şöyle kolyeleri en sona saklayayım bari, onlar değerli. Böyle küpelerden başlayalım. İnşallah fazla geçer. Bizi çok zarara uğratmaz. Yani en azından verdiğimiz parayı çıkarsın. Yeter. Fazla kârda da gözümüz yok. Bir won'a yakın bir para gitmiştir. Büyük ihtimal. En fazla o kadar gitmiştir yani. Artı basmalara falan. Artı basmaları kendimiz kasmıştık. Bakalım ne kadar geçecek. Biraz fazla yanıyor. İnşallah böyle devam etmezsin kardeşim, hadi. Artı 8 geç artık ama çok yaktım bak. Tamam, bir tane daha aldık. Şöyle hop. Artı 8 küpe 4 tane geçti. Tamam, şöyle bir ayakkabıya bakalım. Ne kadar geçecek. Çan çiçeği geç şuradan. Şöyle ayakkabıya hadi kel demirci. Bizi mutlu et. Üzme bizi.
Üzme bizi. Çok güzel. 2'de 2. Üzme bizi. 3'te 3. Üzme bizi. 4'te 4. Üzme bizi. Üzme bizi. Hadi güzel gidiyorsun. Üzme bizi. 4 tane de bundan geçti. Burada bir tane daha ayakkabı varmış. Böyle domuzumuzu kestik. Hop. Aldı. Hadi bak. Geldik buraya en pahalıları. Kurdelerin tanesini 3,5 M verdik. Bak burası çok masraflı. Önemli olan kolye. Önemli olan kolye. Yapma kardeşim. Önemli olan kolye. Yapma. Önemli olan kolye. Yapma bak, çok yakıyorsun. Bir tane geçti. Kolye çok önemli. En büyük masraf bunlar. Hadi ama. Geçir. Yandı. Kolye bir tane artı 8 oldu. Battık bu ihtimal buradan. Bakalım bir tane küpe. Hop yandı. Ben bir karakter atıp geleyim en iyisi. Devam edelim bakalım. Küpelerden. Şöyle hop. Bir tane artı 9 oldu. Şöyle hop. Bir tane yandı. Hop. Bir tane daha yandı. Şöyle bir tane geç. Hadi ama çok yanıyorsun. Ne böyle ya demirci? Sen bizim loncanın demircisisin. Kendine gel. Sen bizim loncanın demircisisin. Bir tane daha geçti. Sen de geç. Yandı. Kolye önemli bak. Kolye geçerse güzel para. Hadi kolye sen geç. Yandı. Bu iki tane aldık artı 9 alalı. Bizim demirci harbi sıkıntı. İyi ya. Ayakkabı 70'e mi diyor. Küpe de 70'e mi diyor. 140 kem yani bir won falan harcamıştır en fazla Ramazan. Yani 40 kem falan kar etti. Denemiş olduk şansımızı. Keltoş biraz fazla yaktı. Olsun. Böyle petler de var arkadaşlar. Biliyorsunuz çiçek çocuklar açarken çıkmıştı. Bu Nessi'yi de Ramazan verdi. İsmini Jelibon koy dedi. Böyle Jelibon diye. Koyalım bakalım ismini Jelibon. Ne çıkacak Ramazan'ın şansına. Jeli. Böyle Jelibon koyalım bakalım ne çıkacak. Hepsini bir açıp geliyorum. En son tiplerine birlikte bakarız. Şöyle hepsini açtım abi. Beraber bir tiplerine bakalım. Şöyle yansıtınca galiba tipleri gözüküyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Küçük örümcek tip 2. Bu çöp. Buna bakalım kaçmış. Bu tip 1 sakar yine. Bu da çöp. Maymuna bakalım. Bu da tip 2. Bu da sakar. Bu da kötü. Burada tombiklere bakalım. Tombik tip 2. Bu da çöp. Şu tombiğe bakalım. Bu da tip 4. Çöp, çöp yani tip 5 aşağısı kurtarmaz. Tip 5, tip 6 aşağısı kurtarmaz. Bakıyorum. Bu da çöp. Şöyle şuna bakıyorum. Bu da çöp. Nesi önemli. Burası sakar çıktı. Böyle deli attığa bakalım. Tip 3. Oranları güzel gelmiş ama tip 3. Böyle tip 2.
Şöyle şuna bakalım. Tip 1. Sonuncuya bakalım. Tip 2. Bir tane tip 5 tip 6 çıkmadı. Yuh. Neyse sağlık olsun. Lav fişimin süresi bitmek üzere arkadaşlar. 56 dakikası kaldı. Ben de app'le bir tane aldım 15 günlük. Böyle bunun 52 dakikası kaldı hatta. 20 şeytan getirmeye çalışacağız. Ramazan sağ olsun Efsun verdi. Para harcama boş yere dedi. 20 şeytan getiriyorum. Size gelen Efsun'u gösteririm. 20 şeytan 3 derece geldi. Tam benlik mis. Şu bir 10 derece olsa süper olurdu ama buna da güzel. Çok güzel. Bayağı iyi oldu. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şöyle bir kayda girmek istedim. Gördüğünüz üzere 97 level oldum. 98'e doğru gidiyorum. Bir kutu kaldı. Bu arada av görevini yaptım. Onu da bir teslim alayım sizlerle birlikte. XP'm şöyle 90'a kadar geldi. Bu arada telefon sesi benden geldi. Kusura bakmayın rahatsız ettiysem. Şöyle bunları da açalım. Markalarımız gelsin. 98 olmaya da az kaldı. Şimdi pazardan güzel satışlarımız var. Pazardan gelen parayı bir alalım abi. İtemlerimizi biraz güçlendirelim. Şöyle 16 won 470 bir para geldi. Bunları alalım. Daha satılacak bayağı bir eşyamız var. Müzeviler falan daha satılacak. Onlar duruyor. Onlar da satılır gider. Şimdi bir kaç wonumuz oldu? Bir 22 won yakın bir paramız oldu. Bununla biraz item bakalım. Çarı ufaktan güçlendirelim. 100 level olacağız. Ruh kemeridir, berserkerlik kastır, zümrüt küpedir, titan kalkanıdır. Böyle ufak tefek değişiklikler yapalım hesaba. Şöyle bir kask buldum arkadaşlar. Artı 8 ejderha boynuzu kaskı, 10 şeytanı var, 15 şimşeği, 15 ateşi var. CP üretimi var, hayvanı var. Benim için 15 şimşekli 15 ateşi önemli. Bunu hem Hız 4'te kullanabilirim, hem Beta Map'te kullanabilirim, hem Zodiac'ta olsun, ejderha olsun kullanabilirim. Benim için Efsun'u gayet güzel. Bu 5 won ucuz da, diğerleri de çok çok pahalı. Bayağı bu ucuz geldi bana. Bunu onun için alacağım. Hayırlı ve uğurlu olsun. Artı 8 kaskımız 100 level oldu mu bunu takacağız. Buranın bayağı bir hasarımız artacak. Şöyle de bir tane titan kalkanı buldum. Sersem 20 şeytanı var. Diğer efsunlar çok önemli değil. Buradan 20 şeytan alacağız. Hem bizim kalkanımızda 10 şeytan vardı. 10 şeytan artmış olacak. Hem de sersemimiz olacak. Hem de 8 bece alacağız. Gayet güzel. 5 won da buna veriyorum. Gayet uygun bence fiyatı. Bizim işimizi her türlü görür. Titan kalkanımız da hayırlı ve uğurlu olsun abi. Tamam, buradan 5 bece aldık. Bunu da artık satarız. Bunu da 4 won almıştım. 4 won'a yine atarım pazara. Güzel, iki itemimizi bu şekilde halletmiş olduk. Geriye ne kaldı abi? Ruh kemeri alacağız bir artı 8. Onun dışında bir tane zümrüt küpü alacağız 20 şeytanlı. O şekilde. Ondan sonra pek bir eksiğimiz kalmıyor dediğim gibi. Ayakkabı falan bunlar zaten var. Bileziği cennete değiştiririz. Artık o cennetin gözü bilezik alacağız 15 ateşli. Ateş ısınması mı alacağız? Element attıracağız. Ateş elementi attıracağız. Yani daha birkaç eksiğimiz var. Ufak ufak halledeceğiz. Razadör'e hazırlanacağız inşallah. Ondan sonra misseti yapmaya başlayacağız. Yani Razadör'ü kesmek için itemleri yaptığım zaman Yakut'um zaten var. Titan kalkanı ıvır zıvır olacak zaten. Bir elmas aldım mı Razadör'ü zaten bir de kritik Onyx aldım mı ikisi için para biriktireceğim. Sonra zaten Razadör'ü rahat bir şekilde keseriz. İlle set olmasına bile gerek yok yani. Bakalım o şekilde halledeceğiz.
Bir tane de ruh kemeri alacağım arkadaşlar. Ruh kemerinin artı 8'i 10 won ve 4 canavar veriyor. Artı 6'sı 1 won 3 canavar veriyor. Ben 1 won için, pardon bir canavar için niye gidip 9 won fazla para vereyim ki yani. Artı 6 da benim işimi görür. Bir tane alıyorum. Hatta delikli falan var mı bir won'a? Bakayım şöyle. Deliği açılmış falan var mı? Neyse bir won'a alayım abi. Bu da benim işimi görür. 3 canavar 3 canavardır. Gidip yani 10 won veremem şu an. Düşük bütçeli dizmeye çalışıyorum mesela biliyorsunuz. O yüzden bu şimdi işimi görür. Şu kalkanı da 4 won'a tekrardan pazara atayım, satılsın. En azından 4 won 4 won'dur, bize şu an lazım değil bu kalkan. Bunu 4 won'a yapıştıracağım şöyle. 4 won'a almıştım. 4 won'a satayım. Gider zaten 4 won'a, güzel bir kalkan. Sersemi var, 10 şeytanı var, 6 zekası, 10 orku var. Sürgüne mürgünde her yerde kullanılır yani. Bunu da satmış olalım. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar benim skillim G5'te kalmıştı biliyorsunuz ki. Biraz kötü ruh kovma toplayacağım. Ona karar verdim. Skill'i bir an önce P yapmam gerekiyor. Çünkü hasarımı en çok arttıracak şu an benim kırmızı kurt ruhunu P yapmak. Bayağı bir STR veriyor çünkü. Buradan bayağı bir STR kaybediyoruz. Onun için biraz kötü ruh toplayayım. Kötü ruhların fiyatı bayağı bir artmış ama yapacak bir şey yok. Elimizdeki parayla biraz toplayacağım. Zaten eksik olarak bir zümrüt küpemiz kaldı. O da şu an hasarımı fazla arttırmaz. 5 ortalama zarar. 14 çeviklik daha çok hasarımı arttırıyor. Onun için zümrüt küpeye acele etmeyeceğim. Onu biraz daha sonra alacağım. Biraz daha erteledim. Kaskımızı, şeyimizi aldık. Zaten kalkanımızı, kemerimizi, mermimizi aldık. Şu an öyle çok acil eksik bir şeyimiz yok. Bir ele element attıracağım. Ateşli. Onu da halledeceğim zaten. Lonca Başkanı Mustafa Reis'i falan hallettiririm. Parasını veririm. Ben biraz kötü toplayıp geliyorum. Skill'i biraz ilerletelim. Böyle arkadaşlar biraz zen topladım. Biraz da kötü ruh komba topladım. Zenlerin ucuz olması beni çok şaşırttı. Yani kötü ruh kombanın 30-31 M olduğu, Münzev'in 70-80 M olduğu bir sunucuda zen fasulyesinin nasıl tanesi 3.5 M ben anlamadım. Zen bayağı ucuzmuş. 15-20 M bekliyordum. Tabii benim işime gelir. Şu skill'i artık bir geliştirelim istiyorum. P yapmam lazım. Gerçekten çok geri kaldı. Bu levele göre G5 yakışmıyor yani. Bunu acil P yapmamız lazım. Bayağı bir STR oynuyor çünkü arada. Ufaktan bir başlayalım. Böyle süresi geldiyse ilk normal bir şekilde okuyayım bakayım. Süresi gelmiş, güzel, G6 oldu. Şöyle normal bir şekilde okumaya başlayalım. Zen de aldım ki bir an önce yapmak istiyorum ve G7 oldu. Çok güzel. İnşallah bizi fazla zorlamaz da P yapabiliriz. Hasarı gerçekten çok güzel etkileyecek. O ne oluyor? G6, G7, G8. Tekte geçiyor bak hiç yanmadan. Abi kendine gel. Alışık değilim ben böyle şeylere. Bak yakmaya başladı. Neyse ağzımızı açmayalım biz. Geçsin. Hop G9 çok çok güzel. Maşallah maşallah. Böyle devam et. Böyle devam et. Sıralamayı zaten her türlü şeyde kasarız. Büyülü olmada rahat kahraman oluruz. Böyle devam et abi. Agresife düştü. Agresif düştüm hemen. Zeni basacağım ki çok sıralama yiyor sonra. Kötü ruh etmezse gidip alırım. Önemli değil. Paranın hepsini gerekirse bu 4 bonun hepsini buna harcayacağım.
Skill aradan çıkarmak istiyorum. Zaten parayı bir şekilde kasıyoruz abi. Core'dan ondan bundan hop. Geçer misin? Geçmedi. Devam edelim. Ve skill sonunda P oldu arkadaşlar. Hayırlı ve uğurlu olsun. Gerçekten büyük bir yükten kurtuldum. Neredeyse 5 won paranın hepsini yedi ama hiç önemli değil. Kafam rahat artık. Bunu da aradan çıkarmış oldum. Daha uğraşmayacağım en azından. Bunlar arttı. Artanları satarım artık. 23 tane zen arttı. Tanesi 4M'den. Kötü da tanesi 32M'den almıştım. Bunları da geri pazara atarım. Kötü ruh taşları dursun abi. Gayet iyi. Hayırlı ve uğurlu olsun. Aradan çıkarmış olduk. Şu agresiften düşürelim de kalanları satarız abi. Bunları pazara atarız. Önemli değil bunlar. Bu arada lanet kitabı da aldım. Çünkü biyolog lanet kitabına geçtim. Haberiniz olsun. Ork dişini bitirdim. Sizle beraber gidelim, bir lanet kitabını da verelim. Lanet kitabına da başlayalım artık. Ufak ufak biyoloğu ilerletmeye devam edelim. Böyle bir tane araştırmanın özeti okuyayım abi. Gidelim verelim. Skill gayet güzel oldu. Şu an 473 saldırı gücü, 11 delici veriyor. Ve zeka itemlerim daha eksik. Sadece şuradan 14 zeka alıyorum. Buradan 6 zeka alıyorum. Eli bir 12 zekalı bir el bulmam lazım benim acilen. Onun dışında art 9 inci kolye alacağım. Onun dışında başka ne alabiliyorduk? Kalkan, 12 zekalı bir kalkan almam gerekiyor. Ayrıca silah fişi falan yapacağım 12 zekalı. Daha da artacak yani. Şu anda 573'e kadar veriyor. Bakayım kaç arttırdı şu an? 473, 573. Gördüğünüz gibi 100 STR arttırıyor nereden baksanız. 100, aynen tam 100 STR arttırıyor. Yani kaç zeka ya şu? 14 zeka buradan, 16 zeka buradan, 20 zeka 100 STR arttırıyor. Gerçekten süper. Bayağı bir hasarımızı arttıracak. Hayırlı olsun. Böyle biyoloğumuzu da verelim abi. Lanet kitabı. Gördüğünüz gibi daha yeni geçtim zaten. Hop 14 tane kaldı. Hayırlı olsun. Şöyle geldik abi hasarı denemeye. Şimdi kırmızı kutu P yaptık. Bakalım hasarımız ne kadar oynayacak. Onu bir görelim şöyle sizlerle birlikte. Şu an gördüğünüz gibi 500, şurası yine 573 ile açıyorum kırmızı kutuğunu. Bakalım hasarımız ne derece fark etmiş oldu. Böyle her şeyi basayım abi. Şeyi basmayacağım. Şu an marka basmayacağım. Markası hasarımı göstereceğim. Böyle yağ kutumu da açayım. Şu anda STR'm gördüğünüz gibi 1940'a kadar çıktı. Gayet güzel bir STR artışı var. Böyle bakıyorum hasara. Ne oldu şu anda hasar? 12.000 kaç gördük? 6400 gördüm. Bayağı abarttı. Şu şeyi kapatayım. Şunları toplamasın. 6400 oldu şu anda gördüğüm gibi. 12200 oldu. Onun dışında kaç? 12 12200 12K. Yani 12.5 13'e kadar çıkıyor büyük ihtimal. Mark aynen 12 700'e kadar gördüm. Bir tane STR markası basayım. Kaç olacak hasar? Bir tane harcayayım. Önemli değil. Görevlerden geliyor zaten. STR markasıyla şöyle kaç oldu hasar? 7200'ü gördüm. 13800'ü gördüm. 13600'ü gördüm.
Büyük ihtimal 14K'yı görecek. 13.700 14K civarında şu an hasar. Gayet güzel. Gerçekten gayet güzel. Daha bir ton eksiğe rağmen bu hasar muazzam bir hasar gerçekten. Daha 100 level olduğumuz zaman Berserker'li kaskın altı Berserker gelecek. Buradan 3 canavar gelecek. Onun dışında şu an yanımda gördüğünüz gibi herhangi bir pet yok. Berserk bu pet harici. 20 canavarlı minidel alacağım. App çekeceğim. Oradan da 20 canavar gelecek. Ayrıca Mr. tamamladığımız zaman Zümrüt küpe vesaire taktığımız zaman hasar 25-30K'ları görecek. Daha ele element falan attıracağım. Oradan da STR gelecek. Hasar gerçekten muazzam derecede artmış durumda. Çok güzel. Gerçekten aşırı beğendim hasarı. Güzel ya, güzel. Devam. Burada bir tane boss var. Rakasha. Bunu bir kesmeye çalışalım. Şöyle biraz sizlerle metin farm ve boss farm yapmak istiyorum. Lycan'ın zevkini biraz alalım doruklarına kadar. Biraz hasarını tatmin edelim, alalım yani. Ondan sonra gideceğim 100 level'e kasmaya devam edeceğim. Şöyle bakalım boss hasarımız ne kadar. Simyayı açtık mı? Simya kapalıymış. Ondan hasar düşük. Simyayı da açalım abi. Hasarı güzel. Gayet iyi. 10K'nın üstünde atıyoruz. Neredeyse. İyi, fazla da vuramıyor. Titan kalkanıyla bayağı bir fark ettirdi. Bu arada eldiven takalım. Buradan bir eldiven alalım. Daha fazla drop atsın. Eldivenimizi taktık. Karanlığın sandığı atar mı abi? Bakalım karanlığın sandığı attı mı? Tecrübe yüzüğü aldık bir tane. Güzel. Karanlığın sandığı da var. Gayet güzel. Karanlığın sandığını da alalım abi. Böyle alabilirsek tabii. Bir sürü şey var yerde, alamıyoruz. Nerede abi? Şurada. Tamam, onu da aldık. Bakalım başka şey var mı? Pelerin melerin. Yok, devam edelim. Böyle bir de şu Poleymus'a bir hasarımız deneyelim. Bunu kesebilecek miyiz? En son kesiyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım şimdi hasarımız ne duruma geldi. Ona da bir hasar vuralım. Böyle simyamızı açalım abi. Tabii üstümde hiç şimşekli item yok. Kesemezsem o yüzden kesemem yani. Buna biliyorsunuz şimşek işliyor. Şimşekli itemleri sattığımız için şu an üstümde rüzgar seti var. O yüzden fazla hasar vuracak. Kesemezsem o yüzden kesemem yani. Bayağı bir vuruyor çünkü. Şimşekli hiçbir şey kalmadı üstümde şu an. Ama hasarımız güzel. Tabi o da bize güzel vuruyor. Titan kalkanı var ama elmas yok. Bizim bir elmas acilen çözmemiz gerekiyor. O da 43 won, nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Artık kor kasmaya devam ediyorum. Korları açınca artık haftaya. Buradan gelen wonlarla, yine pazardan gelen paralarla falan elması çözeceğim bir şekilde. Bir elmasla 12 eksiğimiz kaldı zaten. O ikisini aldıktan sonra hem kritik direnç hem beceri hasarına karşı koyma gelecek. Hiç hasar yemeyeceğiz. Bayağı bir vurmaya başladı. Şöyle bir kaçayım derken tek yedik. Neyse ben canına sonuna doğru tekrar gelelim kayda. Şöyle kestik boss'u. Bayağı bir uğraştırdı beni ama sonunda kestim. Pelerin aldık bu arada, gayet güzel. Karanlığın sandığı da 60'tır büyük ihtimal. Aynen, karanlığın sandığı da 60. Onu da şuradan alalım. Gayet iyi. Bunları toplu şekilde açarız veya satarız, bilmiyorum fiyatlarını. Belki Zümrüt Küpe falan çıkarırız. Gerçi Zümrüt Küpe'nin artı 8 düzü bile 2 won pek para etmiyor ama olsundu. Bakıyorum başka bir şey var mı? Yok. Kaç tane karanlığın sandığı oldu? 10 tane olmuş. Devam edelim. Pelerinimizde kaç tane olmuş?
119 tane. Güzel, bunları da yine satarız 200'de oldukça. Şöyle metni hasarımız daha iyi bir şekilde görelim. 7K vuruyorum. Kritiksiz 7200, 7300. Kritikleri büyük ihtimal şuraya 14K, 15K'yı görürüm diye düşünüyorum. 14'ü gördüm. 14, 14.5, 15K'ya kadar görüyoruz. Hasar gerçekten çok güzel. Bu hasarla metin kesmek, boss kesmek acayip zevkli. Dediğim gibi bir 10x'li elmas çözdük mü daha da tank bir şekilde olacak. Boss'lardan hiç tek yemeyiz artık. Seri seri farmlıyoruz. Gerçekten aşırı keyif verdi hesap. Karakter gerçekten çok güçlü. Lycan'ın gücü. Kırmızı kurt UP açmamız da acayip iyi oldu. Metni saniyeler içinde eritiyor gördüğünüz gibi. Bayağı iyi. Şu ETP'lerimizi falan toplayalım abi. Burada güzel bir şekilde farmlayacağız. Hem buradan gelen paralar hem korlardan gelen paralar. Öyle öyle yavaş yavaş her şeyimizi, bütün eksiklerimizi halledeceğiz inşallah. Tecrübe yüzüğü var mı? Veya şey. Tecrübe yüzüğü var. Pelerin atmamış. Sağlık olsundu. Tecrübe yüzüğünü toplayalım. Başka bir şey var mı? Devam edelim. Böyle büyülü ormana geldim arkadaşlar. Burada seri seri metin farmı yaparak levelimi 100'e doğru kasacağım artık. 100 level olmam lazım. İtemlerimizi falan takalım. Ufaktan Razador farmına başlayalım artık. Hasarım zaten yüksek. Seri seri metinle XP'mi kasarım diye düşünüyorum. Bilgelik milgelik ne varsa basacağım abi. Seri seri kasılacağım. Bu hasarla ayrıca müze etkinliğinden de çok güzel yararlanacağız. Çok güzel paralar kasacağız. Şu an kutsama kağıdı etkinliği var. Müze etkinliğinde de güzel paralar kasacağız inşallah. Bakalım durumlar nereye gösterecek. Böyle ben kasılmaya devam edeyim. Bir sonraki video karşınıza 100 level olarak gelirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada 400 aboneye geçmişiz. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.